Aa, Ece hoş geldin.
Ay hoş bulduk. Belim koptu benim. İnanılmaz halde oturmam lazım hemen.
Ya kızım sen niye sizin oralardan, ta sizin oralardan buraya geliyorsun?
Ay. Seni görmeye.
Sadece.
Hı. Ay aşk olsun Ayşegül ya. Kalk gideyim o zaman.
Ay hayır tamam tamam. Bebişe bir şeyler vereyim, ne vereyim bebişe soğuk su.
Of soğuk süt üf, çok iyi olur ya. Ayşegül.
Hı.
Can senin yazdığın filmde mi oynayacakmış neymiş?
Ha belli oldu neden geldi. Gıybete gelmiş gıybete. Ya kızım sen nereden biliyorsun benim filmime kimler ne yapıyormuş da bilmem neymiş de nerelerden neymiş de aa. Kesin o boş boğaz kocan anlatıyor değil mi?
Yani adamın bir yerde işi bu.
Adamın işi dedikodu mu yapmak Ece?
Ya Ayşegül bırak da anlat bakayım neymiş olay.
Ay ne anlatayım zaten her şeyi biliyorsun.
Ne anlat? Ha şey ne yapıyor?
Ney?
Patronun ya Murat Soykan.
İyi. Allah Allah. Şey,
Ne?
bana kana gelir misin dedi.
Ne? Ne zaman? Nasıl yani? Gerçekten mi ikiniz baş başa? Ah oley be! Ben biliyordum abi, ben biliyordum. Adam sana yanık kızım.
Ay Ece yaygara koparma hemen ya Allah Allah. İş için gidiyor dedi ki gel sektörü tanı dedi.
Hemen git.
Ay dur abartma.
Ay niye abartmayayım? Kalk git bavulunu hazırla hemen git. Neyi bekliyorsun?
Ay daha neler Ece? Allah Allah uçtun gidiyorsun.
Ay bir dakika, bir dakika. Sen ne dedin? Ay gelmiyorum demedin değil mi?
Düşüneceğim dedim.
Ay şimdi sıkıntıdan doğuracağım.
Ay tamam kapat şu konuyu kapat.
Ay.
Zaten yarın gidiyormuş pasaportu vermedim vize yetişmez. Bak sana söylüyorum. Sakın ama sakın Efe'yi yetiştirme tamam mı? Canın kulağına gitmesin.
Canın kulağına gitmesin mişmişi.
Neyse hadi ben çıkıyorum şunları asacağım. Sen daha oturur musun yoksa seni durağa geçireyim mi?
Ay yok ben şu an kalkamam. Bebek parenle atıyor çünkü. Ben şey yaparım birazdan kalkar giderim. Kapıyı da kilitlerim.
İyi tamam aşerirsen meyve var. Tamam. İyi hadi öpeyim başımın belası. Dedikoducu karı.